Aslında iyi gibi de.
Yut yut direkt yut.
But if you close your
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bayabiler'den e, kutuda ne var oyununu oynayacağız. Ben Hüseyin.
Ben Furkan.
Arkadaşlar bir bakalım neler yazıyor. Kötüler olarak acı, gerçekten çok acı. Bilmiyorum. Yedik.
Bayağı bir acı.
Yedik herhalde boku. Tatlı özel karışım. Köpek maması. Çorba olmayan çorba. Bu ne lan?
Abi.
Tavuk bulyon ve zeytin suyu. Abi. İyiler olarak jelibon, puding, çokonat, donut, kinder, süt dilimi. Arkadaşlar ee, başlayalım mı Furkan?
Başlayalım umarım.
Sen mi ben mi?
İyiler bana gelir. Fark etmez.
Bir taş kağıt makas yer mi?
Olur. Başla.
Yap abi.
Sen say.
Taş, kağıt, makas. Başla. Kötü başla.
Başlıyorum.
Hadi abi. Köpek maması.
Bir numara. Şöyle göstereyim.
Hangisi abi?
Bir. Bir önümdeymiş.
Onun değil mi?
Tam da önümdeyken umarım.
Abi bu ne abi? Bu tavuk bulyon ve zeytin suyu.
Bu
<laughs> Nasıl abi? <laughs> Ya abi tadı nasıl?
ya hepsini yemek zorunda mıyım?
Abi bir kısım ye de suyuna da batır ama.
Suyuna da batırayım da.
Abicim sudan da yani.
Şu elimle.
Suyunu tatsana bir su falan. At bakayım ağzına. Abi bayağı sevdin abi sen bunu.
Şu an bir şey yok.
<laughs> Abi
Yenecek gibi değil.
kokusu aslında cipsiye benziyor lan.
Yok abi, yenecek gibi değil. Tamam, devam edelim.
Abi bunda bu kadar zorlandıysak
Sıra sende. Lan köpek maması umarım sende. Köpek maması.
yedik boku.
Buyur.
Bismillah. dokuz. dokuz. Sert bayağı.
Umarım köpek maması.
<laughs> Çok anaç çıktı arkadaşlar.
Umarım. Ona bölüşürüz.
Yiyeceğim mi?
Yok, ağzımın tadı bozulmasın şimdi. Bayağı iğrenç bir şey yedim çünkü.
Ben yiyorum bunu ben buradan almaya.
Afiyet olsun.
Benim oğlum.
Şanslısın. Yanına kaldır.
Devam ediyorum. Nasıl, güzel değil mi onun tadı? Yani. Çekiyorum. Ya umarım. Köpek mamasını yemeyeyim de diğerleri pek zorlayacağını zannetmiyorum. on. on.
Burada.
on. Ama gerçekten çok heyecanlı oluyor insan.
Hadi. Köpek maması hadi.
Yeah! Bu işte Kinder çok iyi abi. Çok iyi. Bunu gel... Normal Kinder ya. Tamam, normal. Gerçekten zevkli. Hı hı. Gerçekten yiyorum.
Bayağı yedin abi.
Sen de aynı şekilde çokonatı yemiştin. Gerçekten iyi geldi bu.
Ne kaldı? İki güzel gitti. Abi hiç kötü çıkmadı ya.
Devam et.
Bana çıkacak gibi kötü ya.
Hadi. Umarım köpek mamasıdır.
Abi sekiz.
Kaç yazıyor? sekiz. sekiz. Evet. Sen?
Abi bu ne? Bu puding değil mi? Ne bu? Abi puding.
Puding olması lazım. Aynen puding. Zaten kokusundan da belli. Afiyet olsun da neden hiç kötü çekemedik?
Biliyor musun? Al.
Ya alacağım ya.
Al. Yiyecek misin? Harbi soruyorum.
Ya biraz alabilirim tekrar.
Al. Tamam, ben bunu koyayım o zaman.
Ya zaten iyilerin hepsi çıktı, kötüleri paylaşacağımızı umuyorum. Devam ediyorum o zaman.
Evet abi.
Şansa bağlan çekeceğim.
İki.
İki.
Kanka burada burada.
Bu arada hareket etmiyor bu.
<laughs> Bu ne? <laughs> Bu ne?
Bu gözükmüyorsa ama göstereceğim.
Ne, bu ne kokuyor? Bir saniye. <laughs>
Koklar mısın?
Abi.
Bu bir kaşık, bu da yeter değil mi?
İki.
İki kaşık. Zaten iki kaşıkla fulleniyor. Şöyle gösterirsem bilmiyorum ne olduğunu bunun ama gerçekten değişik bir şey. Şu an bir şey anlamadım.
Hadi kardeşim.
Su iç, iyi misin? Ne, ne o?
Yeter.
Neyle?
Kahve tadı var bunda.
Neyle?
Kahve tadı.
Ne var içinde, acı mı?
Şu kurt gibi olan şeyler inşallah kurt değildir evdeki.
Kurt değildi. Bir şey diyeyim mi abi? O herhalde çorba olmayan çorba abi, harbi çorba değil. Ne o? Tatlı özel karışım mı?
Ya tahminimce ama bir sorarım.
Değil mi?
Evet.
Enes, ne var bunun içinde?
Enes.
Onun içinde pasta süsü, e, elma sirkesi, kahve. Bu kadar yani, o üçü var.
Sirke zaten bayağı efsane bir tat katıyor.
Belli abi zaten ya.
Neyse devam edelim. Umarım köpek mamasını bir sene yedirirsem ya bu videoda gerçekten rahat olacağım.
He. Ben de çok rahat uyuyacağım.
Hadi.
Abi. Bana bakıyor.
Altı.
Altı.
Altı. Orada.
Abi.
Çok iyi.
Abi.
Umarım istediğimdir. Ya gerçekten istediğim gibi gidiyor.
Abi.
Çok rahatlayacağım. Açar mısın?
Belki Donut'un şeyleri düşmüştür.
Açar mısın? Köpek maması. Evet gerçekten köpek mamasını yiyeceksin ya. Yiyeceksin. Gerçekten.
Denemek ister misin?
Hayır hayır balık yemi mi? Köpek. Gerçekten bu köpek mamasının kokusu efsane.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Hatta yiyeceği şey ben şöyle bir tanesini düşürdük ama sorun değil. Zaten iki tane yiyecek buradan. Elim bile pis koktu.
Kanka bir tane yiyeyim.
E hayır hayır iki tane en az yani. iki tane yemek zorundasın. İki tane gerçekten ama çiğne.
Abi.
Sesini böyle duyayım hani nasıl tadı? Zor mu çiğneniyor?
Bir şey değil mi?
Hoşsun herhalde.
Ama bir şey.
Ne? <laughs> Çok iyi ya. İyi misin? İyi misin? İyi misin? Su iç su. Su alır mısın? Oh! İki, ikinciyi de. İkinciyi de. Onu direkt yut.
Çok kötü bir tat var abi.
Aa, bakayım bir. Of. Of. Yer misin? İkinciyi de ama gerçekten iki kere yedim hani sirkeyle. Arkadaşlar çok iyi gerçekten.
Ah!
Çok sever aslında kendisi köpek mamasının tadını.
Ah!
Yani günlük yemeden olmuyor.
Köpeğime yedirtiyorum oğlum işte. Senden iyisi mi var?
Yer misin bir daha?
Eyvallah.
Abi yemeyeyim ya.
Bir tane daha yemek zorundasın.
Oğlum sen ye.
Ay, sana çıktı, benim yapabilecek bir şeyim yok.
Enes yemek zorunda mıyız?
Evet, zorundasın.
Ya iki dedim. Ya iki de dört dememişim, bu kadar olacağını bilmiyorum. Direkt yut da hani şok şey yapmana gerek yok. Yut direkt. Şöyle bir söylesene çiğnerken nasıl oluyor tadı.
Abi aslında iyi gibi de.
Yut yut direkt yut. Üstüne attı parçayı. Gerçekten çok kötü oldum ben. Üstüme gelince daha da farklı bir tiz. Ay.
Bir tane peşte verir misiniz ya?
Bir de ben alabilir miyim?
Allah belasını versin inşallah.
Şey, ya köpek mamasını yedikten sonra ya iki üç sıkıntı daha var da halledeceğiz umarım. Devam ediyorum.
Devam et. Oho. Abi dişimin, dişimin kenarlarında kaldı ya.
Şu şekilde.
Beş.
beş. beş. Yani gördüğünüz kadar beş. Arkadaşlar pek kork. Sallamıyor da.
Ne o zaman? Acı çok.
Wow. Arkadaşlar gerçekten bunun neydi bu ya?
Donut.
Donut. <laughs> İngilizceyi katlettim. Yiyorum. Köpek maması kadar kötü değil herhalde. Hiçbir sorun yok, devam edebiliriz. Hatta biraz daha yiyebilirim. Buyur.
Ben başlıyorum. Abi.
üç. üç. Burada. Bir bak, kokla.
Abi bu sallanmıyor.
Evet.
Abi.
Sallanmıyor. Ya evet, gerçekten görünüşü iğrenç olduğu için mantıklı bir şey çıkmadı.
Allah belasını versin.
Zaten köpek mamasından sonra sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Ne çıktı? Çorba olmayan çorba aynen biraz iyi gider.
İyi.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir kaşık alacağım değil mi?
Evet.
Bir ka Abi, ne var bunun üst- ne var?
Ya iki kaşık yer misin? İki kaşık.
Ee, kanka onun içinde yayla çorbası var ama çorba yapılmamış şekilde. Tahin pekmez var, tuz var, karabiber var. Başka bir şey yok.
Bu bayağı güzel.
Ketçap mayonez de var sanki biraz.
Bir iki kaşık yiyiver ya. İki kaşık.
Kanka bir yapayım.
Ziyan olmasa hani boşa gitmesin biliyor musun? İki kaşık. Şu ama üstünün e, alıp gösterir misin? Hani soslu yerin öyle değil. Şu soslu yerinden şu şekilde hani şöyle afiyet olsun. Tadına bakacağım, gerçekten merak ettim. Alışveriş yaparken gerçekten güzel oluyor diyordun.
Abi yiyeyim mi? Bir kaşık.
İki kaşık, iki kaşık, iki kaşık.
Bir. Taş kağıt makas.
Kötü bir şey çıkarsa ben de dediğin gibi yemem ama.
Bir tane zaten ya. Arkadaşlar gösteriyorum.
Afiyet olsun. Ben de merak ediyorum.
Aslında var ya.
Ya bir bak tadına da ilk önce.
Güzel gibi aslında.
Bir bak zaten çorba
Tavsiye ediyorum. Yapmadan yiyin arkadaşlar.
çorbayı aslında yiyip üstüne su içsek midede çorba kıvamına.
Sevdim.
Seri. Bu da mı kötü?
Neden hep beni bunu?
Ya, ya çok kalmadı, devam et.
Hı hı. Bu neden hep beni bulur ya?
Son bir kaşık, o kadar da yok.
Baktın mı?
Yani güzel güzel ama gerçekten o çok kötü de direkt yut, hani hissetmezsin bir şey.
Yutulmaz bu ya.
Ya yaparsın sen. Yutar bence.
Arkadaşlar yutabilir miydim? Bunu videonun sonunda yorum atarak söylerseniz çok güzel olur. Bir de denerseniz tavsiye ederim. Çok güzel. Başlayalım. Tekrardan göstereyim. Nefesini.
Ee, hayır, afiyet olsun.
Uçak.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yiyorum ben o zaman.
Afiyet olsun. Ama bunu çıkartma ama. Hani çıkartma ama gerçekten.
Oo, he.
Gerçekten çıkartma.
Ne yapayım?
Yani yutuyorsun ama tükürme. Ağzında o kıvam kalmasını istiyorum. O kıvamın hani o hissi
Şuralarda köpek maması kıvam var zaten.
fark etmez. Bende de şey var. E, o donatın tadı yanaklardan akıyor.
Ben bunu çıkarırım ya. Çok beter bir şey.
Gerçekten bak. Çık çak yut su.
Hop yedim.
Bir tane hop. Ya hayır. Hadi devam et. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yiyorum.
Afiyet olsun. Ya hadi. Oyalandın ama. Direkt su su göm göm vur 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 vur. Direkt. Çıkartma. Çık. Bak güveniyoruz sana. Güveniyoruz sana. Bak bekletirsen kötü olur. Bekletirsen kötü olur. Su.
Oğlum ben yedim mi?
Tamam çok tükürme.
Abi illet bir şey ya.
Ama so sosu kalsın. Güzel değil mi? Su iç istersen.
Fevkalade.
Fevkalade. Devam ediyorum.
Peçete verir misiniz? Abi çok yeter. Abi delireceğim, neden hep bana geliyor?
Çekiyorum. İyi misin?
İyi mi? Hadi kötü bir şey, hadi.
yedi. yedi numara.
Bu benim önümdeki dört, o yedi.
dört, yedi. yedi numara.
Bu ne?
Hayır ya, acı ya. Gerçekten acı.
Kardeşim, ne yapacaksın?
Bayağı acı. Bak.
Kaç kaşık yiyeceksin?
Bir kaşık yer, yani şöyle yarım şu kadar tadına bakarım.
Bence tam iki kaşık vur.
İki kaşık vur.
Vur ya, sen yaparsın.
Sırf.
Hadi baba, sen yaparsın.
Yalnız bu ponçuklar ne?
Enes, ne var bunda?
Kanka onda e, yuvarlak olanlar kırmızı acı biberin şeyi, kurutulmuşu. Öbürü de kırmızı pul biber zaten.
Ne yapıyorsun?
Yalnız bunun içinde top gibi bir şeyler var.
İşte onlar kırmızı yeşil biber.
Umarım güzeldir tadı. Şu an bir tane atıyorum.
Hayır hayır, tam bir kaşık vur ya. Abi tam vursana.
Tam full full.
Ya vursana.
Gerçekten full.
Aa.
Ama fullledim. Şu an.
Tamam hadi. Yaparsın sen. Nerede abi şeyimiz? Nasıl? Nasıl? Acı mı?
Yo. İyi.
İyi mi?
Çok acı. Tamam ben bunu.
Ya yut yut. <laughs>
Gerçi. Eh. Yeter, gerçekten yeter.
Hadi bir kaşık daha hadi.
Birkaç gerçekten yiyemeyeceğim.
Beni dinle. Yaparsın.
Allah çarpsın çok kötü yanıyor.
Yaparsın hadi. Bak söz ben de deneyeceğim sonra. Çok merak ettim. Vur abi, tam kaşıkla vur. Vur. Vur ha.
Bir daha alıyorum.
Ya Furkan.
Tamam, alıyorum.
Abi aç ağzını.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Bak ben yedireceğim. Bak tam kaşık. Abi olmaz.
Ya dair gerçekten
Olmaz. Olmaz.
olmaz diye bir şey yok. Çok acı.
Olmaz.
Vur.
Ne kaldı? Ne kaldı?
Peçete alabilir miyim?
Dört. Dört numara kaldı.
dört numara en son ne var?
En son jelibon. Je... Bir şey diyeyim mi? Çok acı. Aşırı acı.
Bölüşeceğiz mi onu?
Bölüşelim.
Şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya?
Al.
Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Çok sıcak. Ah.
Ben de yiyorum.
Yandım. Çok acı.
Yiyorum.
Sen bayağı bir
Ağzım yanıyordu.
bir kaşık da yer misin?
Hı hı.
Bir şey değil mi? İyi.
Bak. Bak. Aldın ya. Sıkıntı olan o değil bak. Dudağına bir sür. Dudaklarına bir sür.
Çok iyi.
Nasıl tadı?
Abi.
Güzel değil mi?
Yanıyor.
Benim dudaklarım yanıyor. Ah! Yani anladın mı?
Enes. Tamam.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Abi ağzım. Ağzım abi. Enes dehşet Enes.
Yani ama.
Ah.